Arkadaşlar günaydın. Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Ben Erdal Şenoğlu. Şimdi koyunu suladım, çıktım. Ee, hava bayağı basık bugün. Sabah saatler olmasına rağmen hava çok basık. Bazen böyle tarladan tarlaya geçerken böyle bozlar var. Oralardan geçmek zorundayız. Yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Desteklerinin devamını bekliyoruz arkadaşlardan. Sağ olsunlar. Bereket de bugün yine davarda. Yavaş yavaş ot yemeyi de öğrenmiş. Asılıyor kevene. Ayrık var arkadaşlar. Ayrık otu e, çok güzel yiyor. Aynı zamanda ayrık otu çok olağanüstü koyuna yarıyor. Ayrık otu çok güzel yarıyor koyuna.
Arkadaşlar bunlar şişek koç. Ee, koyuna çıktıkları için bayağı koyun koça geliyor. Son günlerde biraz yoğunlaştı. O da koçların zayıflamasına neden oluyor. Hayvanlar karnını çekiyor. Gerçi koç sayısına göre davar az ama koç fazla. Beş tane, beş tane, bir tanesi eke, diğerleri de hamşik. Arkadaşlar düzgün çan, şöyle gerçekten iyi çan bulamadım. Kaç gündür internette bakıyorum. Ee, şöyle kafama yatan bir çan bulamadık. Getirttirecektim bir arkadaşa. O da dinliyor dinliyor, içine sinmiyor adamın. Sanki musluk sarısından yapılmış gibi. Sesi de hoş gelmiyor. Dün de arkadaş mesaj atmıştı. Alacaksın mı diye. Alsam da faydası yok. Çünkü iyi, ma iyi malzemeden yapılmamış. Çanın sesi hoşuma gitmedi. Çanlar, ama araştırmaya devam ediyoruz. Kaliteli Çan bulursam akşamleyin dört tane birinde vardı. Fena değillerdi. Güzel çanlardı. Adam dört taneye beş lira dedi. O da fazlaydı. Ee, fazla fiyat söyledi. beş bin lira. Bir beş tane olsa yeter. Güzel olur. Keleklerin içinde çan sesi de olur. Yani ben şahsım olarak e, kele, kelek sesini daha seviyorum ama arkadaşlar da doğru doğru söylüyor. Keleğin içinde çan olması biraz daha sesi güzel getirir. Koyun frezden bu bozlara çıkıyor. Çünkü kevenli, e, ayrıklı koyun meşe yiyor. İçinde e, kuzlayan koyunlar e, kendini çekti arkadaşlar. Yani içinde birkaç tane böyle e, zayıf koyun var. Onlar kendini çekti. İkinci sefer kuzlayınca hayvan ister istemez ot da kuru kendini çekiyor. Kuzuların anası sıkıntılı oluyor. Burada e, adamın olacak, bakacak evde. Yanında adam olacak. O kuzlayan koyuna destek olarak buğda vereceğim. Koyun hiç bozulmaz. Yıpranmadan kuzusunu büyütür.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Desteklerinizin devamını bekliyoruz. Abone, abone olan arkadaşlar da olmayan arkadaşlar da sağ olsunlar. İkinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar.